Selam arkadaşlar, bugün sizlerle Hunter ve Pablo'yu görüntüleyeceğiz. Şöyle saldım ikisini de. Hunter'in kulübesi orası. Pablo'nun şurası, Hunter'in de şurası, en son videoda bağlarım. Saldım. Hem bir arkadaşımız video çekmemi istiyordu, teşekkür ederim ona da. Hem de şöyle bunları ot yerken yürüyünce otlayan köpekler. Karnı ağrıdığı için yiyor arkadaşlar bunlar. Karınları ağrıyor sanırım. Şimdi demeyin aç bırakıyor falan diyor. Önlerinde her şey var. Merak eden gelip bakabilir. Buralardaysa tabi. Şöyle ikisi de hazır buradayken bir video, iki kere video çektim. Bir kere bunları gezdirmeye çıkardım sokakta. Ama sürekli hareket ettiğimiz için görüntü kalitesi düşük oldu. İkinci çektiğimde de zaten bunları yine salarken çektim. Bu sefer de Hunter'in kaçma girişimi oldu. Zor yakaladık. Video yine çöp oldu. Şimdi yine böyle çekelim dedik. Şimdi gölgeye yattılar. Buraya otlanıyorlar. Hemen Hunter ve Pablo'nun hakkında bilgi verelim. Pablo bu yaklaşık ortalama 5-6 aylık diye düşünüyorum. Bana geldiğinde 2 aylıktı. Bayağı bir bakıyorum buna. Bayağı bir zamandır bakıyorum. Şöyle biraz kendisi zayıf. Çünkü hastalık geçirdi, ölüyordu. Şırıngayla besledim falan, iyileşti. Sarımsak, yumurtanın sarısı, çiğ olarak tabi. Öyle iyileştirdim. Kopay ırkı dayanıklı. Mesela Hunter yavruyken öyle hasta olsaydı ölürdü. Pablo dişi. Pablo gel. Şşt, şşt, şşt. Gel, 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 gel. Gel, gel. Otların arasındayım, görmüyor ses nereden geliyor diye bakıyor. Gel. Pablo'nun ırkı Kopay. 5-6 aylık dediğim gibi dişi. Güzel kanlı bir köpek. Kanı iyi yerlerden. Şöyle bu da Hunter. Hunter. Şşt, şşt, şşt. Bu arada bakın şurada boyunda bir plaket var, demir. Kaybolursa hani yani ulaşsınlar bize diye. Ulaşıldı, daha önce kayboldu. Boynundaki plaketteki numaraya bakıp bize ulaştılar. Kaybolduğunda öyle oluyor artık yani, alıştık. Hunter'ın ırkı setter. Yaklaşık 3 yaşına yakın. Erkek. Hunter. Şşt, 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 şşt. Şimdi yatıyorlar. Bayağı koştular, gezdiler, gezdiler. Şimdi artık yatma vakti. Dinleniyorlar. Bunları arkadaşlar video paylaşmadığım günlerde çoğu zaman köyde oluyorum. Köye gidiyorum yani. Orada kalıyorum. Tavukların önüne fazladan yem koyuyorum. Hunter ve Pablo'yu da götürüyorum yanımda arabayla beraber. Arabaya koyuyorum. Hunter ve Pablo da geliyor bizle beraber köye. İsterseniz orada da bir video çekerim. Orada salıyorum. Her yerde geziyorlar, geri geliyorlar. Tarlada falan. Evet arkadaşlar. Zafer de orada kapıda bekliyor. Bakın orada. Kaçmasınlar diye.
Çektim seni de, oldu mu isteğin? Gel bu tarafta bekle. Kaç, gel gel. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.